Herkese selamun aleyküm dostlar. Bugün sizlerle beraber Ramazan'ın yirmi ikinci gününe girmiş bulunmaktayız. on dokuz Mart'ta sonraki gün, yani yirmi Mart'ta atacağım videoyu yirmi iki Mart'ta atıyorum çünkü bazı aksaklıklar oldu. Lütfen aşağı yorumlara yazmamanızı istirham ederim. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Yine Kutlu Doğum Kutlu Göç kitabımızdan ikinci sayfasını, şiirini okuyacağız. Ve ondan sonra hadis-i şerifimizi ve anlamını okuyacağız. Bugünün konusu fıtır sadakası nedir? Bundan bahsedeceğiz. Ve bir tane hadis-i şerif anlamımız olacak. Bir de Kafirun suresi ve anlamını okuyacağız bugün. O zaman o zaman isterseniz öncelikle Kutlu Doğum Kutlu Göç kitabımızın ikinci sayfasını açalım efendim. İkinci sayfamızda ne var bakalım. O zaman okumamıza başlayalım. Kona kona yol aldı Adem'den düşen yıldız. Kimi kez verdi mola, kimi kez kazandı hız. Nice bir yüce elçi o ışıktan aldı pay. Batmazdı o günlerin göklerinde dolunay. Dolaştı uzun süre göklerinde Hicaz'ın. Bekledi geçmesini nice baharın yazın. Geldi umutla gerçek o yurtta bir araya. Son kez yaşanacaktı yüklü bir gemi karaya. O günlerde Mekke'de doğan tan ayrı tanıdı. Abdullah'ın alnında küçük bir ışık yandı. Çok geçmeden bu ışık Amine'de parladı. O yüce güç bu işi ne güzel ayarladı. Bu iki soy kütüğü nice yıllar gizlendi. Sonunda arasından bir güneş filizlendi. En son kez iş bu ışık vurup buldu yerini. Düğümlendi alnında, sevdi peygamberini. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Her iki ilkbaharından bir gülşen açıverdi. Sonsuzluğa yayılan bir amber saçı verdi. Soy kütüğü Adem'den hep tertemiz ulaştı. Ne toz kondu üstüne ne bir leke bulaştı. Kutlu, Kutlu Doğum Kutlu Göç kitabımızın bugün içinde bu şiir vardı. Şimdi sizlere bugünkü hadis-i şerifimizi ve anlamını söyleyeceğim. Kefa bil mar'i keziben en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Her işittiğini söyleyip durmak insana yalan söylemiş olmak için kifayet eder anlamındadır.
O zaman bugünün konusuna gelelim dostlar. Bugünün konusu fıtır sadakası nedir? Ama ondan önce bir hadis-i şerifimiz yazıyor burada. Sadaka yani bir, e, bir de zekat vermek suyun ateşi söndürdüğü gibi hataları yok eder diye buyurulmuştur. Fıtır sadakası nedir? Zekat veren kimse fitre de mi verir? Fitre de verir mi? Fıtır sadakası insan olarak yaratılmanın ve Ramazan orucunu tutup bayrama ulaşmanın şükrü olarak verilen sadakadır. Ramazan bayramına kavuşulan temel ihtiyaçları ve bir yıllık borçlarına dışında nisap miktarı seksen virgül on sekiz gram altın veya değeri mala sahip olan Müslümanlar fıtır sadakası vermekle yükümlüdürler. Hanefilere göre kişi kendisinin ve ergenlik çağına ulaşmamış çocuklarının fitresini vermekle yükümlüdür. Şafii mezhebine göre ise fıtır sadakası vermek farzdır. Şafilere göre temel ihtiyaçların yanı sıra bayram günü gecesinde yetecek kadar azığa sahip zengin fakir her Müslüman fitre ile yükümlüdür. Ayrıca varlıklı kimsenin Müslüman olan eşi, çocukları, ana babası ve diğer yakınları içinde sadakayı fıtır vermesi gerekir. Fıtır sadakasının bayramdan sonraya bırakılması mekruhtur. Şafii mezhebinde ise fitreyi meşru bir mazeret bulunmadıkça bayramın birinci gününün gün batımından sonraya bırakmak haramdır. Zekat veren kişi ayrıca fitre vermekle de yükümlü olur diye yazmış burada. Ee, yarının konusu nedir? İtikaf, Ramazan'da nef- nefis muhasebesi. Ee, bu da yarının konusu efendim. O zaman şimdi Kur'an-ı Kerim'imizi okumaya geçelim. Kafirun suresi bir ila altıncı ayet arası tam sure olarak anlamı ve sure şimdi söz Kur'an'ındır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ana abidun ma abadtum ve la entum abidun ma a'bud lekum dinukum veliye din. Sadakallahu azim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki ey kafirler, ben sizin kulluk ettiğinize kulluk etmem. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Ben de sizin kulluk ettiğinize kulluk edecek değilim. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Sizin siz, sizin dininiz size, benim dinim de banadır diye Kur'an-ı Kerim'de yazılmıştır. Evet, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yasir'le Ramazan'ın son on günü Kadir Gecesi'ni bekliyoruz'un ikinci bölümüne beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde yani yarın yirmi üç Mart'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim. Dinlediğiniz için teşekkürler.